Hadi abi, ne yapıyorsunuz? Yoksa sokağın ortasında içiyor musunuz? Biri görse...
Hiçbir şey yapamaz. Gelir, saygılarını sunar ve buradan gider.
Ama abi...
Yuvi tanrım, sen üvey kardeşimsin ama bana Pratam'dan çok daha yakınsın. <laughs> Ne kadar istiyorsanız için, bizi durdurmaya kimsenin gücü yetmez. Çünkü babamızın adı Andy. Andy Segal.
Hey müdür, Bay Karan dinle. Sen bununla geleceksin. Dax ve Bultu'yla. Goltu değil, Bultu ha? Ayrıca bunu sığmaya çalışın. Aynı küçük evine sığdığın gibi. <laughs> Dert etme. Rehan canım, bu araba senin için. En sevdiğim model. Zevkini çok iyi biliyorum değil mi? Ama bana bir iyilik yap. Şu benim mutsuz Pratam abim de yanına al, olur mu? <laughs> Cidden çocuklar, bakın ona güven olmaz. Kayınbiraderi Dax'la gidebilir. Ve onun evinde kalabilir. Bir de eniştemi de al. Archie'yi.
Gidelim hadi. Hadi.
Hadi gidelim.
Rehan abi. Ben siz nereye gidiyorsunuz?
Bizimle takılsana.
hadi, Hadi.
Hadi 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 gidelim.
hadi hadi hadi, hadi, Oo.
Bak bak bak.
Oy.
Çok güzel değil mi ya? Beyler, ben gözlerimi ondan alamıyorum.
Kim ki bu?
Kimse kim beyler? Ne yapıyoruz burada? Hadi gidelim lütfen.
Biz bir işe kalkıştığımızda araya girme çocuk. Sen şöyle yap. Pratam'la git. Anu'yla dışarıda bekle.
E, tamam anladım ama lütfen gelir misin? Geç kalıyoruz Avni. Bunu her zaman yapıyorsun.
Beyler.
Sen benim için de sipariş ver.
İyi de ne istiyorsun?
Evet, söyle ne alırdın? Çay, kahve ya da ben.
Peki. İki cappuccino lütfen.
Dur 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 bekle. Kahve yerine süt içsene. Muzlu süt.
Öyle mi?
Evet.
Neden şu yanındakilerle birlikte sen de içmiyorsun? Ha? Harika olur. Pardon.
Hey, sen çok mu zekisin? Babamın kim olduğunu bilmiyorsun.
Sebep? Babanın kim olduğunu nereden bileyim?
Sen çok komiksin.
Ne oldu?
Şunlara baksana. Bu baba kuzuları cızırtı yapıyor.
Hop. Yani... Hop. <laughs>
Daha iyi.
Hadi. Çocuklar, gidin buradan.
Oo, merhaba. Bunların babası var ya, çok önemli bir adam. Büyük patron. Birçok alanda piyasaya hükmeder.
Ha, demek hükmediyor. Benim ayakkabım da hükmedebilir. Hint ya da Pencap usulü.
Hı hı.
Fark ettiyseniz çocukluğumdan beri argoya hakimim. Farklı şekilde. Her türlü.
<laughs> Yeni bir tarz icat etti.
Öyle mi?
Göstereyim.
Ben sana göstereyim. Çok konuştun. Gel, sana bir ders vereyim.
Hey!
Hadi ama kıskanma bebeğim. Ben senin için buradayım. <laughs>
Bakın.
Göster.
Pişman olacaksınız.
O pişmanlık.
Son kez söylüyorum, bırak yoksa Kalu'yu arayacağım.
Kalu, Kalu.
Kalu gelecek, Kalu gelecek.
Bir dakika, bir dakika. Kalu kim?
Eller yukarı.
Oh.
Yoksa vururum. Aa, telefonlu, eller yukarı. İyi misiniz?
Evet.
Onlar çok iyi. Hadi arkadaşlar iyi. Biz gidebiliriz.
Evet, gidelim.
Hey! Kımıldama. Tekrar et. Bir daha kızları asla rahatsız etmeyeceğiz. Bir daha böyle bir şey yapmaya kalkma.
Oh.
Anneciğim.
Vay be Kalu.
Sen otur Kalu. Ben şimdi hepsini tek tek hallederim.
Dur.
Ne diyordun? Bir daha söylesene.
Hayır hayır hayır. Hayır.
Bir daha kızlara sataşacak mısın?
Hayır hayır hayır. Dinler misin beni?
Hey!
Hey, dinle lütfen.
Eller yukarı.
Yuvi! Yuvi!
Beyler durun. Durun. Endişelenmeyin, babamı arıyorum. Bekleyin biraz.
Nerede kaldın abi?
Her zamanki gibi bir dava çözüyordum. Ama davayı çözmek adamın kaçmasından kısa sürdü.
Ne oldu peki?
Ne olacak? Reddetti. Merhaba amca. Oğlun bir mekanda iki kadını rahatsız etmeye kalkmış. İki dakika içinde buradan gitmezlerse onlara dört ayrı dava açacağım. Sataşma, takip, saldırı, uygunsuz davranıştan.
Yo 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 bunu yapma, bunu yapma.
Ve süre şimdi başladı.
Tik tak bir.
Tik tak iki.
Babam bizi kesecek.
Hey! Babamla konuşmadın mı?
Hayır, şimdi arıyorum. Bakın, kilit kapalı. Şimdi sizin için onu açacağım.
Peki, peki, peki dinle, yapma bunu lütfen. Ben sadece...
Sadece arama bahanesiyle dayaktan kaçmaya çalışıyordun. Ama artık çok geç. Şu kameraya bak.
O her şeyi kaydetti bile. Senin kadınlara sataşmandan kadınların seni alt etmesine kadar.
Ve şimdi bu video viral olacak.
Hayır hayır hayır, hayır. Kali.
Kali? Kalu.
Bayan Kalu. Bayan Kalu.
Kalu canım konuşma, ateş et.
Evet.
Hayır, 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 hayır.
Ne istiyorsan yapacağım.
Ha, tamam o zaman. Sıraya gir. Aa, hadi tavuk pozu.
Tavuk, Tavuk mu?
Tamam, diz çök. Kulakları tut.
Hadi.
Hey Hero, sen de. Tekrar et. Hepimiz aptalız.
Hepimiz aptalız.
Daha yüksek.
Hepimiz aptalız.
Artık kızları rahatsız etmeyeceğiz.
Etmeyeceğiz.
Bütün cümle.
Artık kızları rahatsız etmeyeceğiz.
Hadi kaybolun şimdi.
Hadi. Çabuk çabuk.
Tamam tamam tamam.
<laughs> Aptal şeyler.
Oo, ben de dedim. Kalu ve Silla.
Biliyor musunuz? Günümüz erkeklerinin seviyeleri iyice düştü.
Bütün erkekler aynı değil. Bazıları son derece nazik olabiliyor.
Oo, Karina gibi birinin ağzından duyduklarımıza bakın.
Elbette tüm erkeklerin aynı olması imkansız.
Aa, iyi beyler, siz üstünüze alınmayın.
Aa, lafımız size değil.
Onlar,
Onlar
kendini biliyor.
Kahretsin ya. Fena aşağılandık. Bizimle ne kadar dalga geçtiler.
Yu, bir daha bunun gibi bir kız görürsen hemen silahına sarıl, tamam mı?
Bu bir hakaret.
Parti için geldik ve kadınlardan dayak yedik. Buna inanamıyorum.
Boş ver. Sıkma canını.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.